Van Denizi'nin kenarında bulunan, İskele sahiline nazır bir şekilde tesis edilen Red Garden Cafe ve Restaurant Van'da halkın büyük bir beğenisini kazandı. Her vatandaşın ailesi ile, arkadaşı ile gelip rahat oturabileceği mükemmel bir kafe. Mekanın güzel olması ve fiyatların uygun olması nedeniyle Van'da en çok tercih edilen mekan Red Garden Cafe ve Restaurant oldu. Van Denizi'nin kenarında bulunan, İskele sahiline nazır bir şekilde tesis edilen Red Garden Cafe ve Restaurant Van'da halkın büyük bir beğenisini kazandı. Her vatandaşın ailesi ile, arkadaşı ile gelip rahat oturabileceği mükemmel bir kafe. Mekanın güzel olması ve fiyatların uygun olması nedeniyle Van'da en çok tercih edilen mekan Red Garden Cafe ve Restaurant oldu.
Çok nezih bir ortamdır burası. Sahil kenarında. on beş Temmuz Şehitler Parkı'nın içerisinde de bizim kafemiz. Biz kendi halkımıza, insanlarımıza hizmet etmek için burayı devraldık. Ee, ortamı çok güzeldir. Sahil kenarında yeri çok güzel. Ee, güzel bir hizmet de sunuyoruz. Yeme içme konusunda her türlü e, hizmeti verebiliyoruz biz. Tabii fiyatlarımız biraz şehir merkezine göre biraz daha uygundur. Onu uygun tuttuk. Ee, insanlar daha çok e, böyle sahil kenarında olması daha güzel olur. Fiyatlar konusunda da sıkıntı yok. Abi ta ailece herkes gelip ailece oturup kahvesini, yemeğini yer, sahilde gezer. Çok güzel, nezih bir yerimiz var. Sağ ol, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun Ayhan Bey. Sağ ol, teşekkür.
İskele sahiline nazır bir şekilde tesis edilen Red Garden Cafe ve Restaurant, sizleri ağırlamaktan onur duyar. Oturma adresiniz Red Garden Cafe olsun, içiniz rahat olsun.